Merhaba sevgili dostlar. Vehibe'nin Renkli Bitkileri kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, bardak satışı diyoruz ama artık bardak değil, tepsi satışımız devam ediyor. Ee, arkadaşlar bu fark ödeyerek bu sefer leş kaktüsü alındı. Siparişi verildi. Bir de ekinopsis eklendi. Ben unutmamak için böyle ufak bir not aldım. Şöyle isim söylememiş, söylemiş miydim bilmiyorum ama. Evet, bu kargo Yaşar Bey için gidiyor. Yaşar Akçakaya. Unutmamak için ilk önce leş kaktüslerinden başladım. dört tane leş kaktüsü, üç tane de ekinopsis ekliyorum. Tabi bunun için fark ödeniyor. Eğer siz de isterseniz, e, sipariş vermek istiyorsanız istediğiniz leş kaktüslerinden ekleyebilirim. Ama tabi fark ödeyerek alınıyor. Hadi bismillah başlayalım. Özellikle köklü göndermek istiyorum. Hani arkadaşlar zorlanmasınlar diye ve bunları gönderirken köklerini saracağım. Yolda giderken kökleri ölmesin diye. Tabi ölürse, kurursa kökleri tekrar kök yapana kadar e, eğer acemiyse o alıcı çürütebilir. Ben de üzülsün istemiyorum. Böyle köklü alacağım. Bakalım. Bu köklü ama bu dal küçük. Ben böyle çift dallı bir tane seçmek istiyorum. Daha önce bakmıştım. Şöyle kenardan keseyim. Ve köklerini yıpratmak için elimle alacağım. Yavaş yavaş. Evet. Bakın. Köklü çıktı. Harika kökleri var. Şöyle. Bu sefer gümüş tepside sunacağım. <laughs> Gördüğünüz gibi. Buradan da sarı leş kaktüsünden bir dal istedi. Ben büyük bir dal seçmek istiyorum ve toprağa yakın olanından. İnşallah zedelemeden çıkarabilirim. Yok. Başka bir dala yapışmış olması lazım, bilmiyorum. Çıkaramıyorum.
Uf, bitkiyi zedeledim. Keşke başka yerden seçseydim. Ve hafif kök oluşumu var. Şöyle gördüğünüz gibi. Ben onları güzelce saracağım. Öyle göndereceğim. Hiç merak etmeyin, bir şey olmaz. Şimdi öbür taraftaki leş kaktüslerinden başlayayım. Garanti olsun diye bakın açmışından göndereceğim. Şöyle. Kendi bardağında bile açmış. Tek elle kavrayamıyorum. Bundan bir dal çıkaracağım. Köke yakın olduğu için bu köksüz çıktı. Ama kök oluşumu var. Ben onu benim özel torfuma saracağım. Oraya varana kadar emin olun ki kökleri daha da gelişecek. Ve bundan bir dal. Bunda sıkıntı yok. Çok dallı ve gördüğünüz gibi kökleri çok yoğun. Bir tane pembe ekinopsis. Şöyle. Bir tane beyaz. Bir tane de sarı sözüm vardı. Orta boy olanını seçeyim. Ben de büyür nasıl olsa. Evet. Şöyle bunlar tamam. Şimdi sukulent kesimine başlayayım. Aynumlardan başlamak istiyorum. Tek tek. Şu. Bundan da bir yavru. Neyse buradaki daha güzel. Daha rahat koparılır. Şu aynumdan. Bir tane Albert Baynes. Şundan da, da iki dal atacağım bundan. Şöyle. Bunu buduya buduya kuşa çevirdim. Ama eşit olsun diye hepsinden göndermek istiyorum.
Şunlardan da bir tane keseyim. Daha önce kesmiştim. Gördüğünüz gibi şey olmuş. Aa, Fred Ives'ten de bir yavru. İnşallah kırmam ötekilerini. Evet. Şundan da. Şundan. Kesince yere düşüyor. Evet, bir tane de Grapto. Şöyle. Letizia'mız. Nerede Letizia? Güzel bir dal keselim. Evet. Güzel bir dal kestik. Bundan da şirek kulağı mı ne diyorsunuz? Daha başka. Şundan da bir tane. Bakın büyükleri seçiyorum ki tutturabilsin arkadaşımız. Hani ya tutturamazsa diye üzülür sonra. Hmm, şundan koyduk mu? Yok. Öbür taraftan keseyim. Şundan bir dal. Evet, Viktor'umuz. Yapraklara sonra geçerim. Ben duraklatıp biraz bakayım hangisinden daha göndereceğim. Panda patisi göndermek istiyorum ama o kadar budamışım ki kalmamış ve ben bunu kestim, yere düştü, parçalandı. O da gönderilmez. Kusura bakmayacaksınız. Bunu göndereceğim işte. Şöyle. Onu da yere düşürdüm, parçalandı. Mecbur anacın ucunu keseceğim. Şöyle. Bundan birer adet. Şundan. Joyce mi ne diyorlar öyle sanırım. Bunu da burada gördüm. Bölüşeceğiz. Size bir parça, bana bir parça. Şöyle. Ve köklü.
Yere düşmesin diye içeriye doğru kestim. Şimdi arkadaşlar bunları tek tek almaya kalksanız şunları ve bunları çok çok maliyetli oluyor. Ama böyle toplu olunca indirim yapıyorum. Ve gördüğünüz gibi bir sürü kesim yapıyorum. Öyle gönderiyorum. Çok çok daha karlı. Pollux yaprağı da ekleyeceğim. Yaprakları bir kenara koyayım da ne eklediğimi bileyim. Pollux yaprağı iki tane eklemek istiyorum. Of. En çok elimin altında bu oluyor. Siyah yaprak. Bunlar dokununca atıyor. Çok çabuk ayrılıyor. Serena'dan bir yaprak koyacağım. Tabii çıkarabilirsem çıktı. Evet. Daha başka ne var? Albert Baynes'ten yaprak koymama gerek kalmadı. Şöyle kesim yaptım. Ama bu tombul yaprak düşmüş diye gönderebilirim. Şöyle yaprakları bir kenara dediğim gibi koyayım da ne gönderdiğimi bileyim. Eksik göndermek istemiyorum çünkü. Birisine bir tane yaprak eksik gönderdim. O kadar çok zoruma gitti ki söz vermiştim. Hatta bir, bir gün öncesinden kopardım o yaprağı. Bir kenara koydum. Ama o kadar çok acelem vardı ki unuttum onu. Şundan da. Ha dün kestiğim buraya düşmüş, video seyrederken gördüm ama tam nerede bilmiyorum. Şu. Onu göndereyim bari. Küçük ama yapacak bir şey yok. Çünkü bitki çok küçük gördüğünüz gibi. Görünmüyor bile. Bir tane de baldi. Evet. Şundan. Stahle koymadım. Bir dal da stahle koyalım. Evet. Şunda istediğimi istemediğimi bilmiyorum ama yine ben ekleyeceğim. Black Prince yaprağı da ekliyorum. Bu çok ufak ama başka çarem yok. Bunu göndereceğim.
Şu makarnadan, ben ona makarna diyorum. Şöyle. Serena yavrusu göndermem lazım. Evet. Ah. Neyse. Serena yavrusu. Dünkü kargoya bundan eklemiştim. Ufak bir dal çıkaracağım. Bu genelde ayrı satılıyor ama olsun. Dediğim gibi böyle daha karlısınız arkadaşlar. Şunu buraya koyayım. Bir tane daha bundan ekleyeceğim. Şöyle. Bangkokluyu unutmayalım. Budaya budaya kuşa çevirdim hepsini. Evet, Bangkokluyu koydum. Bunu da video kapalıyken kestim. Bunu da koydum. Şimdi biraz kendim gezeceğim, bakalım ne eksik var. Bir tane de Grapto Paraguayense ekleyeceğim. Arkadaşlar bu yavaş yavaş gördüğünüz gibi renklenmeye başladı. Tabii güneş vurduğu için pek gözükmüyor. Bu hafif hafif renklenmeye başladı. Renklendi mi şu gördüğünüzü altmış yetmiş liraya satıyorlar. Ve ben bunu kargoya ekleyeceğim. Şöyle. Dünküne söz vermiştim. Daha göndermedim. Beraber göndereceğim. Ona da bir tane keseceğim unutmadan. Şöyle. Böyle birer tane yavru ekliyorum. Evet, video kapalıyken kestim ben bunları fazla uzun olmasın diye. Şöyle unutmadan böyle geziyorum. Bakalım daha eksik var mı yok mu diye. Bunlar aklıma geldi. Şu Paraguayense, Grapto Paraguayense. Tekrar kapatıp yine bakacağım. Hiçbir şekilde eksik göndermek istemiyorum. Lütfen eğer eksik gönderirsem hakkınızı helal edin. Bir dahaki sefere telafi edebilirim. Bunları da unutmuştum. Bu perle yaprağı. Bu da verigata olan bir tür. Şimdi göstereceğim aynısını. Hemen videoyu kapatıp oraya gideceğim. Şöyle gördüğünüz gibi verigata bir tür. Böyle yeşil durduğuna bakmayın. Bu da renklenecektir. Dipten kestim çünkü gölgelik bir yerden. Bu da çok ufak oldu, kusura bakmayın. Çünkü e, az olanından ufak ufak koyuyorum ama e, bitki gelişmiş olduğu zaman bol bol böyle bitkiler kesiyorum. Evet sevgili dostlar, dediğim gibi eğer bir eksiklik varsa lütfen hakkınızı helal edin.
Bu gördüğünüz tepsi kocaman oldu. Alana hayırlı uğurlu olsun. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Bana ulaşmak isteyenler Vehibe'nin renkli bitkileri Instagram hesabımdan ulaşabilirler. Instagram hesabı olmayanlar Face'ten de ulaşabilirler Vehibe Çolak olarak. Hoşça kalın. Görüşürüz.